Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Öztürk Yılmaz, Ardahan Milletvekili. Buyurun Sayın Yılmaz, süreniz on dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milli Savunma Bakanımızın vermiş olduğu briefingi dinledik hepimiz. Keşke daha uzun olsaydı Sayın Bakanım, biraz daha detaylı olsaydı. Çünkü bazı sorular var. Sayın Dışişleri Bakanımızın da burada olduğunu görüyoruz. Belki o on dakikayı siz kullanmak isterseniz memnun oluruz. Şimdi biz e, e, doğrusu Suriye konusunun şu anda bir çıkmaza girdiğini hepimiz görüyoruz. Suriye konusu başlangıçta Esad'la muhalifler arasında bir e, sorun olarak başladı. Birinci evresiydi. İkinci evresi vekalet savaşı dediğimiz bir dönem yaşadık. Uzunca bir dönem. Yaklaşık üç yıllık bir dönem. Ve son olarak da Rusya'nın bombardımana başlamasıyla birlikte doğrudan artık vekalet veren ülkeler alana inmeye başladı. İşte bu noktada işin boyutu değişti. Şimdi Türkiye Amerika ile çok uzunca bir süre müttefik ilişkisine sahip. Ama Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi maalesef müttefik ilişkisinin gereği gibi görmüyor. En son yapılan açıklamalarda da P Y D ile Türkiye arasında aynı kefeye koyması düşündürücü. Diğer taraftan Rusya özellikle bombardımana başladığından bu yana arazide çok büyük etki doğuran, sonuçlar doğuran bir alan açtı Esad'a. Esad adeta can çekişiyordu, Esad'ı diriltti. Şimdi Esad'a tekrar ülkeyi tekrar kontrol etme olanağı sağlattırmak istiyor. Evet, <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nin bizi bu konuda bizimle ters düştüğü doğru. En azından bizi desteklemediği şu anda doğru. Rusya'nın Suriye'yi adeta işgal etmeye çalıştığı, gerek Akdeniz'den, gerek e, hava sahasıyla, gerekse karadaki bazı eğitici birlikleriyle Suriye'de büyük bir zulüm yaptığı, bu da doğru. Türkiye'de mültecilerin olduğu, Avrupalıların ve diğer ülkelerin bunlara bakmadığı, o da doğru. Bunların hepsi doğru. Peki bu krizin sebebi ne? Kim bunun sebebi? Bu krizi buraya getiren bunları düşünmedi mi? Suriye gibi kaygan bir zeminde zar zor kontrol eden, edilen, farklı mezhebi yapısının olduğu, etnik yapının farklı olduğu bir yerde böyle bir dinamiği değiştirdiğimiz zaman Suriye'nin bu noktaya geleceğini bilmiyor muyduk?
Dolayısıyla bu krizin yaratıcısı bizleriz. Niye bu kriz bu noktaya geldi? Biz sonuçlarını tartışıyoruz. Bize deniyor ki mültecilere bakmayalım mı? Kimse size bakmayın demiyor. Rusya'nın bombardımanı oluyor, insanları öldürüyor, kınamayalım mı? Elbette kınayın. P Y D koridor genişletiyor, buna karşı çıkmayalım mı? Elbette çıkalım. Bunların hepsini yapalım ama bunların hepsi sonuç, sebep değil. Biz sonuçları tartışıyoruz. Sebepleri unuttuk. Sonuçlarla bir noktaya gitmek istiyoruz ve birbirimizi suçluyoruz. Bu konu Türkiye'nin ulusal güvenliğini ilgilendiren bir konu. Gelinen aşama, aşama itibariyle de Türkiye neredeyse savaşın içine sürükleniyor. Adım adım, adım adım, adım adım o noktaya gidiyor. Biz doğrusu meclise hükümetin bilgi vermesini istiyorduk. Bu konuda bugün bu sağlanmış oldu. Teşekkür ederiz. Bu önemli. Başka konularda da keza bu mekanizmanın keşke biz istemeden siz yapsanız daha mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. Çünkü bu hepimizin konusu. Burada iktidar, muhalefet diye bir olay yok. Türkiye'nin güvenliği konusu. Biz Türkiye'ye herhangi bir yerden saldırı olması halinde angajman kuralları meşru müdafaa çerçevesinde buna yek vücuduz. Tamamen karşıyız. Burada hiçbir tereddütünüz olmasın. Ama biz burada başka bir şey tartışıyoruz. Türkiye'nin adım adım Suriye'deki iç savaşa askeri müdahaleyle dahil olmasını tartışıyoruz. Konu bu. Şimdi bu noktada bazı şeyleri, bazı hususları birlikte değerlendirmek istiyorum. Bir, biz böyle bir müdahaleye dahil olursak bizim arazide bir bize destek veren bir unsur var mı? Kim var bize destek verecek? Muhalifler gitmiş. Muhalifler eğer eğer Halep'in yarısı da düşerse yarısını kontrol ediyorlar. Halep düşüyor, bir İdlib kalıyor muhaliflerin elinde. Muhalifler kaçıyor. Esad mı bize yardımcı olacak? IŞİD mi bize yardımcı olacak? P Y D mi bize yardımcı olacak? Türkiye'yi böyle karanlık bir noktaya götürecek bir adımlardan kesinlikle uzak olmak gerekiyor. Sınırın dışında müdahale. Türkiye Suriye denkleminde sadece Azez'le Azez'le Kilis arasına sıkıştı. kırk kilometre derinlikte bir alan. Başka bir alan kalmadı. Türkiye sıkıştırıldı. Oradan da P Y D'nin alan genişletilmesi, genişletmesi, Rusya'nın hava bombardıması, bombardımanıyla Türkiye Suriye tablosundan tamamen dışlanıyor. Hem diplomatik olarak dışlandı, hem de şimdi askeri olarak dışlanıyor. Bunu bir kere tespit etmek lazım. Şimdi başka bir öz eleştiri de yapmak lazım. Efendim, Fırat'ın batısına geçerse bu kırmızı çizgi. Niye Azez bu kadar önemli? Çünkü koridor var, insani yardımlar gidiyor, muhaliflere gidiyor, oradaki halka gidiyor. Tamam, doğru, bunu anlıyoruz. Ama peki sadece teorik bir yanlışlığı tespit etmek istiyorum. Fırat'ın batısına geçerse kırmızı çizgi. Peki doğusunda kalınca kırmızı çizgi değil mi?
Afrin'in doğusuna geçerse kırmızı çizgi. Güzel. Peki Afrin'de kalınca tehdit değil mi bu anlayışla gidersek? Yani burada bir çelişki var. Biz bu çelişkiyi iki farklı eksende götüremeyiz. Bunu bir uyumlaştırmak lazım. İki, Suriye sınırımızın uzunluğu ne kadar? dokuz yüz on bir kilometre, yanlış hatırlamıyorsam. Bunun altı yüz ellisi neredeyse P Y D'nin kontrolüne geçmiş. E peki Rusya'nın bombardımanı dört ay önce başladı. Ondan önce peki niye biz bir müdahale etmedik? Madem, madem orada bu hassasiyetle hareket ediyorsak niye müdahale etmedik? Yani illa Azez mi çok kritik? Burada da bir çelişki var. Bir başka konu. Şimdi müsaade edin. Şimdi Rusya'nın bir stratejisi var. <clears throat> Rusya ne yapmak istiyor? Bizim gördüğümüz kadarıyla Rusya muhalifleri önce aradan silip süpürmek istiyor. Suriye dışına itmek istiyor. Güzel. İkinci aşama ne? Şunu demek istiyor uluslararası topluma. Esad'dan mı yanasınız, IŞİD'den mi yanasınız? Böyle bir olasılık çıkıyor ortaya. Ve Türkiye tezlerini burada da tamamen kaybediyor. Suriye politikası hakikaten çökmüştür. Bunu bir eleştiri olarak artık söylemiyoruz. Bir gerçek bu. Bunun eleştiriyle bir alakası kalmadı. Düzeltmemiz lazım bazı şeyleri. Bir başka konu. Şimdi biz bazı şeyleri, dur, bazı durum tespitleri daha yapmamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu politika değişikliğinde ne etki, etken oldu? Niye bu kadar uzunca bir süre Esad'ın gönderilmesi önceliğini gündeme almışken ne oldu da bir anda bu önceliği değiştirdi? IŞİD'le mücadeleyi öne aldı? Bakınız, Amerika Birleşik Devletleri maalesef bizim müttefiğimiz ama arkamızda durmuyor. Bunun da tespit edilmesi lazım. Rusya'nın arkamızda durmadığı gibi karşımızda durduğunu, İran'ın arazide Türkiye ile en azından psikolojik olarak çatıştığını bilmemiz lazım. Böyle bir durumda biz Suudi Arabistan ve Katar'la hareket ediyoruz. Suudi Arabistan'ın gücü olsaydı Yemen'de kullanırdı ve bir sonuç alırdı. Kullandı da ne oldu? Bugün Yemen paramparça oldu. Suudi Arabistan'ın peşine takılıp veya onunla birlikte hareket edip, Katar'la birlikte hareket edip bölgede bir şeye şekil vereceğimizi zannediyorsak burada da yanılıyoruz. Bir kere bundan uzak durmamız gerekiyor. Suriye'de peki bu eleştiri ama siz ne düşünüyorsunuz denebilir. Bir kere her şeyden önce biz diplomatik çözümü tercih ediyoruz. Suriye sorununun diplomatik çözüm dışında bir çıkış yolu yok. Askeri bir çözüm yok. Alan kazanmalar sürekli olmayacak. Sürekli böyle giderse iç savaş ve sürekli toprak değişikliği ve toprakların farklı gruplar tarafından kontrolünü, kapısını açan bir süreç başlayacak. Dolayısıyla biz ne istiyoruz Suriye'de? Bir, İç savaşın sonlandırılması bu diplomatik çözümle. Ateşkes. Suriye'nin egemenliği ve toprak bütünlüğünün mutlaka korunması konusunda biz durmalıyız. Terör örgütlerinin Suriye'nin geleceğinde bir yeri olmamalı. Masada da olmalı, olmamalı bunlar. Suriye'nin geleceğine Suriye halkı karar vermeli. Başka bir güç karar vermemeli. Başta Rusya olmak üzere orada güç kullanan, askeri, askeri güç kullanan bütün ülkeler Suriye'yi terk etmeli. Suriye'deki bütün halkların hakları anayasal garanti altına alınmalı. Bizim sınırımızda bize yönelik veya Suriye'nin toprak bütünlüğüne yönelik herhangi bir oluşuma karşı durmalıyız. Suriye'nin seküler ve demokratik bir ülke olması için çalışmalıyız. Bu konuda bu konuda çaba sarf etmeliyiz. Ve en nihayetinde Türkiye'ye gelmiş,
Mikrofonunuzu açıyorum. Sözlerinizi tamamlayınız Sayın Yılmaz.
teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ve Türkiye'ye gelmiş, yerleşmiş, savaştan kaçmış, burada bulunan Suriyeli mültecilerin barış sağlandıktan sonra vatanlarına dönmesini istiyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.